Dün tüm dünyanın konuştuğu aslında buluşma noktasıydı. Amerika Birleşik Devletleri'nde üç lider bir araya geldi ve o imzayı attılar. Ee, uluslararası barış refah için Trump yolu oldu dediğimiz gibi Zengezur koridorunun adı. Şu enteresan görüntüleri verir misiniz arkadaşlar? Arka arkaya onlara bir bakarak başlayalım. Burada imzaları görüyoruz. Liderler tokalaşıyor gördüğünüz gibi. Yani çok uzun yıllardır süren anlaşmazlığın, çatışmaların, son dönemde de savaşın yaşandığı bölgede iki lider barışı imzaladı. Şimdi arkadaşlar görüntüleri verelim arka arkaya hazırladıklarımızı. Trump'la Aliyev'in görüntülerini, üç ismin el ele sıkışmasını vesaire. Şimdi bakın, burası Oval Office. Burada keyifli bir sohbet var iki lider arasında. Benim dokuz torunum var diyor Sayın Aliyev. Ee, Trump da diyor ki öyle mi diyor bir, ve bir coin veriyor. Yani e, Türkçe'de sikke diyebiliriz buna, coin. E, bu çok değerlidir diyor. E, Aliyev de dokuz torunum var, dokuzu içinde <laughs> alabilirim diyor. Böyle bir atmosfer yansıdı. Siz nasıl gördünüz komutanım?
Şimdi bu tabii çok e, samimi. Bir kere bu Zengezur koridoru dediğimiz koridor, koridor sorununun bir şekilde şu veya bu şekilde halledilmesi ve hayata geçirilmesiyle neticelendi bir kere. Yani Zengezur koridoru hayata geçmiş oldu. Neden? Çünkü Zengezur koridoru için hayata geçmesi için yani Azerbay, Azerbaycan, Nahçıvan, Türkiye arasındaki kesinti ya İran'la kapatılacaktı ya da Ermenistan'la kapatılacaktı. E, İran karşı çıkıyordu.
Ki hala karşı çıkıyor.
Ermenistan, evet Ermenistan işte bir şekilde iç politik kaygılar da var. Onlar da biz Türk dünyasını birbirine mi bağlayacağız diyorlardı. En sonunda bir çözüm ortaya çıktı.
Evet.
Çıkmış görünüyor. O da Amerika, bir kere şunu düzeltelim. Zengezur koridorunu Amerika kiralamadı. Yani doksan dokuz buçuk yılını. Zengezur koridorunun Ermenistan'daki kısmını kira, burası çok önemli.
Hı, burası önemli.
Yani Ermenistan topraklarındaki o kısmı kiralayarak birleştirdi.
Tamam.
Şimdi bu doksan dokuz buçuk yıllığına, yüz yıl diyelim biz buna, yüz yıllığına kiralanması ayrı bir anlam taşıyor.
Tamam. Burada bir virgül rica ediyorum komutanım. Bunu harita üzerinden birazdan daha ayrıntılı konuşacağız ama şunu bir duyalım, biz de duyalım.
Evet.
E, ekrana da verelim arkadaşlar, izleyicilerimiz de takip edebilsinler. Baştan rica edeceğim.
They love this for your wife.
Oh, yeah, great.
Scarf, good stuff.
Thank you.
Can you put the key in here, uh, whoever's taking it? That's important to not to lose that.
Yeah.
Uh, do you have your key?
No, no, no.
Oh, okay, good. I had this one for you, but I like that box better.
Yeah,
I had that one for you. Um, you know, you're not allowed to run. I've been So, <laughs> because everyone, I'm twenty-eight points higher than anybody.
Yeah, yeah.
Everybody wants me to run, but you know, you know, it's funny.
Including us.
So this drives me crazy. Look, four more years.
E, Trump e, oradaki e, bu Beyaz Oda, Beyaz Oda'ya götürüyor Aliyev'i, bir takım hediyeler e, takdim ediyor ve iki bin yirmi sekiz Trump iki bin yirmi sekiz yazan <laughs> şapkayı da görüyoruz
I go four. So it's sort of cool.
Burada bir niyet niyet ortaya koyuyor.
şimdi. Evet, niyet ortaya konuyor aslında.
Ve niyet ortaya koyuyor. Bakın her şey çok değişiyor dünyada. Yani Amerika'da bile değişiyor. Amerika'da şimdi normalde bu dönemden sonra bir daha seçilme imkanı yok Trump'ın. Ama Trump diyor ki yirmi sekiz puan öndeyim. Herkes benim diyor bir kez daha seçilmemi, başkanlık etmemi istiyor. Şimdi bakalım Amerika'da ne olacak?
Valla burası ilginç çünkü komutanım bunun sinyalini verdi.
Yani çok,
Ben şimdi bazen araştırıyorum, bana da söylüyorlar.
evet.
Benim iki bin yirmi sekizde tekrar seçilebilmemin bir yolu varmış diyor. Trump böyle sinyaller verdi. Göreceğiz bakalım. Burada da şunu söylüyor, yani işte ben iki bin yirmi sekizde de olabilirim anlamında beni beğeniyorlar, işte destekliyorlar vesaire diyor. İşte olmamı, evet.
Aslında bu bunlar rastlantı sonucu değil. Bak hiçbir tanesi rastlantı sonucu değil.
Evet tabii. Tabii.
Şimdi şimdi şöyle oldu aslında. Aslında olan şey şu. Bu anlaşma imzaladı değil mi?
Buyurun.
Her, her, her şey, herkes mutlu gözüküyor. Aliyev mutlu, Paşinyan mutlu, Trump mutlu.
Öyle göreceğiz birazdan.
Trump neden mutlu, bu kadar mutlu? Ve bu mesajı niye iki bin yirmi sekizde ben tekrar devam edebilirim mesajını veriyor? Çünkü diyor ben çok başarılıyım. yirmi sekiz puan da öndeyim. Bakın bu başarım, ben artık Kafkasya'da Amerikan toprağı elde ettim resmi olarak diyor.
Bu söylediğiniz çok önemli.
Ya,
Şimdi e, görüntüye dönelim tekrar arkadaşlar. Tam orayı bir izah edelim izleyicilerimize, aktaralım. Aliyev'le o Beyaz Oda'daki e, diyaloglarına dair görüntüye. Şimdi burada bir e, şal hediye ediyor. E, bundan ön, öncesinde ya da zamanlama olarak tam e, bilemiyorum ama sonrasında yine e, Beyaz Saray'da bir Beyaz Saray anahtarı sembolik olarak e, hediye etti. Hem de az önce izledik, bir e, coin hediye etti. Burada da işte iki bin yirmi sekiz bu Beyaz Saray anahtarı, Sayın Aliyev'e hediye edilen anahtar. E, bakın bu da hediye edilme anı. Ne kadar hakikaten <laughs> mutlu Trump yani. E, galiba onda bir Nobel'e doğru ilerleme mutluluğu var. Nobel Barış Ödülü'ne doğru.
ya ben e, tabii bunu nasıl yorumlanır bilmiyorum ama bu anahtar yani o Nobel'e aday mıdır?
<laughs>
Gazze'de bu kadar olan olaylara destek verirken nasıl barışa aday olacak?
Ya tabii.
Yani barış adamı olarak ortaya çıkacak.
Gazze'yi Gazze'yi Amerikan toprağı yapmayı hesaplarken falan, yani çok enteresan işler. İran'ı bombaladı biliyorsunuz. Amerikan uçakları bombaladı. E bunları yaparken ha.
Bu çok özür dilerim komutanım, şunu bir belirteyim de gerçek zannetmesinler. Şimdi e, Aliyev ve Paşinyan da Nobel'e aday gösterdi. Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdi.
Evet.
Öncesinde Netanyahu aday göstermişti.
Evet.
Biraz daha geriye gidersek Pakistan yine Trump'ı e, bu ödüle aday göstermişti. Biz de yapay zekayla onu mutluluğa eriştirdik burada. Bakalım gerçek hayatta bu Nobel ödülünü böyle e, kucaklayabilecek mi? Kürsüden bu ödülle hitap edebilecek mi? Bilmiyorum. Bu yapay zeka üretimi görsellerdir. Altını çizelim ama buna çok heveslendiği ortada galiba Trump'ın.
Yani bu hevesleniyor da şimdi hakikaten algılar olguların önüne geçiyor. Şimdi herkes ya bu politikacıların yaptıkları iyi işler ön plana çıkartılıyor. Yaptıkları kötü işler ve günahları hep arka planda saklanıyor. Şimdi ben soruyorum şimdi. Ya dünyada bir kere bu bizim yanı başımızdaki Suriye olayını bizim başımıza musallat eden bunlar değil mi?
Bunlar.
Gazze'de insanlar artık kalmıyor. Gazze tümüyle boşaltılacak, tümüyle İsrail kontrolüne geçecek diye bu haftalar bu hafta konuşulmadı mı?
Doğru. Hala da konuşuluyor işte.
Kimin desteğiyle konuşuldu?
Tabii.
Bu adamın. Ya bu nasıl dünyanın en vahşi soykırımının yapıldığı dönemde bu soykırımı destekleyen en önemli gücün başı ve destekliyorum demeçler olan birisi nasıl olacak da Nobel'e aday gösterilecek? Ben şimdi şunu da anlamıyorum. Şimdi şunu da anlamıyorum.
Şimdi çok özür dilerim.
Evet.
E, bazen de sıcak bilgiler geliyor. Bu da Netanyahu'nun e, en sıcak şu anda paylaştığı mesajı. Diyor ki Başkan Trump'ı tebrik ediyoruz. Cesaretli liderliğiniz ve küresel vizyonunuz yeni bir barış anlaşmasının mümkün olmasını sağladı. Ayrıca Cumhurbaşkanı Aliyev'i, Başbakan Paşinyan'ı ve Azerbaycan ve Ermenistan halklarını bu tarihi anlaşmanın imzalanmasından dolayı kutluyorum. Hepinize uzlaşma ve ortak refah dolu yeni bir dönem dilerim diye böyle Netanyahu'dan da kutlama, tebrik vesaire var.
Ya bu, bu hayır bu, bu zaten terörist örgütlerin liderleri de aynı şeyde. Terörist örgütlerin uzantıları siyasiler de aynı şekilde. Terörist terörizm destekçisi bizzat terörist eylem yapan devletlerin başı da aynı şekilde nasıl oluyor da barış, demokrasi, uzlaşmadan bahsediyor? Bunlar diline bunları pelense, pelesenk ederken insanları öldür, öldürmekten utanmıyorlar da bunu nasıl söylüyorlar? Çok enteresan bir paradokstur bu. Yani bu en vahşilerin, en katliamcıların Teröristlerin ve terör estirenlerin ağzından düşmüyor bu barış, uzlaşma, demokrasi, özgürlük. Böyle diyerek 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 bütün dünyayı kana buladılar. Bütün ülkeleri kana buladılar.
Evet.
Şimdi ben soruyorum. Seyircilerimize soralım buradan açıkça.
Soralım. Buyurun.
Netanyahu bir adamı övüyorsa ne düşünürsünüz?
Peki iyi düşünmeyiz.
O zaman, o zaman yani bazen bozuk saat, bozuk saat günde iki kere şeyi doğruyu gösterir diye düşünmeyin.
Evet. Peki doğruyu gösteriyorsa
Bu, bu hiç göstermez.
bu hiç göstermez.
Bu hiç göstermez.
Peki. Şimdi şu üç liderin el ele sıkıştığı kareyi de bir görelim ee, arkadaşlar. Böyle üç lider bu e, barış anlaşmasını imzaladıktan sonra şöyle bir pozla verdiler, kutluyorlar. Ee, tabii ki barış önemli ama ve lakin e, şimdi Zengezur'un işletmesinin doksan dokuz yıllığına A B D'ye veriliyor olması ne anlama geliyor? Gelin biraz bunu konuşalım. Bunu konuşabilmek için de önce bir anlaşmanın maddelerine hızlıca bakalım mı birlikte e, komutanım?
Bundan önce bir şey söyleyelim yalnız.
Tabii buyurun.
Zengezur koridorunun Ermenistan topraklarında kalan, şu anda fiili olarak Ermenistan'da topraklarında kalan kısmı aslında Azerbay Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki barış anlaşması da, ateşkes anlaşmasında devri söz konusu olan yerler değil miydi?
Yani evet.
E, o, o zaman bu devir yapılmadı. Er, Azerbaycan'a vermiyorum ben burayı. Ben bunu Amerika'ya veriyorum dedi. Ama neticede neticede şu. Bir kere şu şurada otuz üç yıl bilfiil işgal altında bulunmuş olan Karabağ, işte üzerine üç yıl daha ekleyelim. Yani netice itibariyle otuz altı yıllık bir Ermenistan'ın ayak diretmesi aslında burada son bulmuş gözüküyor. Şimdi burada artılar var, eksiler de var, soru işaretleri var ama artı şu.
Eksiler var. Soru işaretleri.
Artı bir kere bundan sonra Ermenistan Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü kabul ediyor. Bunu imza altına aldı. Karşılıklı toprak bütünlüğü kabul ediliyor. Karabağ'ın Azerbaycan'ın olduğu kabul ediliyor. Ve bundan sonra barış ve huzur içerisinde bu koridorun nasıl işletilecek o ayrı bir mesele. Bu koridorun açılacağı söyleniyor. Bu önemli bir gelişmedir. Ama ama buna bir de Türkiye açısından ve bölge açısından bakmak lazımdır.
Bakalım. Ama bir maddelere hızlıca göz atalım. Ee, izleyicilerimiz de e, biraz daha ayrıntılı öğrenmiş olsunlar. Kazanımlar var, soru işaretleri var dedi e, komutanımız. Bu Ermenistan Cumhuriyeti toprakları üzerinden Azerbaycan Cumhuriyeti'nin ana kısmıyla Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında kesintisiz bağlantının sağlanmasını ve Ermenistan Cumhuriyeti için uluslararası ve devlet içi bağlantı açısından karşılıklı faydalar sağlamayı içermektedir deniyor. Devam edelim.
Ermenistan Cumhuriyeti, Ermenistan Cumhuriyeti topraklarında Trump Uluslararası Barış ve Refah Rotası, bunun kısaltması da TRIPP olmuş gördüğümüz kadarıyla. Bağlantı projesi için bir çerçeve oluşturmak üzere Amerika Birleşik Devletleri ve karşılıklı olarak belirlenen üçüncü taraflarla birlikte çalışılacaktır. Bu hedefe en hızlı şekilde ulaşmak için iyi niyetle çaba gösterme kararlılığımızı teyit ediyoruz. Böylece biz de bir Trump koridoru olduğunu öğrenmiş olduk bu e, anlaşmadan e, yansıyanlardan sonra.
Burada, burada tabii bizi ilgilendiren kısım şu üçüncü taraflarla, üçüncü taraflarla birlikte çalışılacaktır.
Buyurun. Komutanım buyurun.
Çalışacaktır. Üçüncü taraf dediği doğrudan bir kere ilk üçüncü tarafın bir numaralı aktörü Türkiye.
Evet.
Yani onu sö- söyleyelim.
Tabii ki.
Karşılıklı olarak belirlenen üçüncü taraflarla.
Ya komutanım bu niye Trump yolu ki? Yani
Şimdi işte bu, bu da tabii bir e, megalomani. Yani bunu, bunu söylemek lazım. Yani çok böyle bence ismi vurayım.
damgamı da buraya vurayım diye düşünen Amerikan başkanının.
yüz yıl boyunca bu böyle kalsın. yüz yıl boyunca ben öldükten sonra da yüz yıl boyunca bu böyle kalsın. Amerikan toprağı. Bakın burada çok önemli bir şey var.
Buyurun.
Barış ve bağlantı projesi için bir çerçeve oluşturmak üzere
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri ve karşılıklı olarak belirlenen üçüncü taraflarla. Yani herkesin onayıyla belirlenecek bir üçüncü taraf.
Ne demek bu? Tam anlayamadım.
Yani ne demek? Mesela diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri e, ve Ermenistan şununla çalışacağız dedi. Azerbaycan itiraz etti, olmayacak anlamına geliyor.
Hmm.
Karşılıklı belirlenen. Ya da Azer- Azerbaycan dedi ki
Bir dakika komutanım. Şimdi bu, bu koridorda üçüncü taraf başka kim olabilir? Yani Türkiye dedik.
kim olabilir? Yani Türkiye, zaten koridorun kara rotası Türkiye ve İran.
Türkiye zaten mecburen Türkiye.
Öteki tarafta İran. Yani Türkiye'den geçmedikçe bir anlamı yok.
Bir anlamı yok.
E peki başka hangi aktörler olacak o zaman?
Evet.
Coğrafi, bu coğrafyanın dışında başka aktörler girebilir mi buna?
Soru işareti.
İngiltere girebilir mi mesela?
Soru işareti.
İsrail girebilir mi mesela? İsrail niye hemen atladı buraya mesela? Bilemem.
Nasıl atladı hemen? Ne yaptı?
Ne, neden atladı?
Ne dedi?
Bilmem.
Ne oldu?
Bu, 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 burada bakın üçüncü taraf kısıtlaması yok. Üçüncü tarafla ilgili o coğrafyadaki taraflarla demiyor. Üçüncü taraf karşılıklı olarak belirlenen.
Ya dünyanın neresinde olursa olsun.
Ha, karşılıklı olarak Rusya, İran, Türkiye, İngiltere, Fransa, bilmem Çin, bilmem İsrail. Kim yani? O zaman burada burada bir, ya şimdi bakın bunu çok güzel biz böyle nalıncı keseri gibi kendimize yontabiliriz.
Yontabiliriz.
Ama biz bir uluslararası ilişkiler uzmanı olarak böyle nalıncı keseri gibi yontmayalım. Buradaki tehlikeleri de gösterelim ki zaten devletimiz biliyordur. Buna göre de bir tedbir alıyordur mutlaka.
Mutlaka tabii ki.
Bu üçüncü tarafların burada olması demek, şu ana kadar Zengezur koridoru kimler tarafından görüşülüyordu?
Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye, İran, İran'da.
Azerbaycan, Ermenistan ve İran. Değil mi? İran'dan da hangisi?
Evet.
Şimdi kimler girdi bu devreye? Amerika girdi.
A B D gibi.
İsrail tebrik ediyor. O ayrı mesele ama üçüncü taraf dediği başka devletler buraya girerse o zaman bu koridor konusu ne olacak?